Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri söylüyorduk. Bir tane koç alacağız, koç alacağız diye. Koyunumuz böyle. Arkadaşlar koyunumuz daha çok böyle gözüme büyük geldi. Şöyle bir koç aldığımızda şöyle bir koç tek giderdik. Şunu aldık. Koçumuz da böyle. Koyunumuzun yanına, koyunumuz çıtırın yanına bunu aldık. Bunun da daha ismini koymadık dostlarım. Artık bunun ismini yorumlara aşağıya bırakırsınız ne koyacağımızla ilgili. Çıtırımız böyle. Baksanız arkadaşlar onu sürekli dövüyor, öyle vuruyor. Hayvanı rahatsız ediyor. Bak bak bak. Oradan sürekli atmak istiyor. Gel gel gel. Gel gel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Dostlarım bu koçumuzun şeyi nedir? Hani koyunumuz sakız kırması da koçumuz merinos mu? Ne ben tam bilemedim yani. Çok da anlamadığım için bir şey de diyemiyorum. Bunu böyle vuruyor bu çıtır buna. Bu hayvanı böyle rezil ediyor işte bu. Kıskanıyor yani onu. Şöyle size yakından da çekeyim. Bakın arkadaşlar. Koçumuz bu. Çık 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 çık. İşte yapma. Hayır. Bakın elma bulmuş. Elma yiyor orada. Sizce ne arkadaşlar bu? Merinos mu? Yoksa başka bir şey mi? Bilen varsa onların da aşağıya yorumunu bekliyorum dostlarım sizden. Yani hayırlısıyla aldık. Ailemize bir yeni üye daha. Baksanıza maşallah bunun çıtırdan küçük olmasına rağmen siz de bir maşallahınızı alırım. Arka bacakları kalın yani. Bakın arkadaşlar. Böyle arka bacakları kalın. Koçumuzun herhalde daha fazla öyle şey de yok. 6-7 aylık diye düşünüyorum ama ben belki aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Şöyle küçük küçük dalları da çıkmış. Bakın arkadaşlar şöyle dalını da çekeyim ben size. Değil mi çok? Gel kaçma. Dün yıkadım ama kirliliği tam çıkmadı. Allah'tan çıtırda dal yok. Yoksa hayvanı mahvedecek. Bakın nasıl süsüyor onu. Ama o hiç umurunda değil, ne yapsın. Bakın.
Burada da horozumuz var. Bunun yanına da tavuk alacağız inşallah. İlerleyen zamanlarda. Bu böyle tek kaldı. Tek kendisi takılıyor. Değil mi? <laughs> Horozcuk. Arkadaşlar bu light Brahma horozumuz. Bunlara dev Brahma da diyorlar. Bu tüy dökümünde şu an. Tüy kuyruğunu falan da dökmüş işte. Öyle söyleyeyim size. Gel gel gel. Koçumuz da böyle. Koyunumuz da bu. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Daha güzel, daha doğal köy videolarında hep birlikte olacağız inşallah. Bana destek için lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.